Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii e, bugün çok önemli bir gelişme yaşandı. Ertuğrul Doğan Başkanımız resmen açıkladı. Şimdi burada saat sekiz kırk beş, e, sabahtayız. Yeni uyandım. Basın toplantısını izleyemedim ama şu an devam ediyor. E, Türkiye saatine göre biliyorsunuz yurt dışındayım ben. Sizlerle beraber dün sabah çekmiş olduğum video, ben sizlerden bir gün önce çekiyorum aslında. Sizler, sizde sabahken bende gece oluyor. Onun sabahında çekiyorum aslında. İki gün önce çekmiş olduğum videoda size şöyle bir şey söyledim. Çok mutluyum. Ee, neden olduğunu şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Dedim ki Nwakaeme sesleri var dedim arkadaşlar. Nwakaeme ile alakalı önemli duyumlarım var dedim. İki video geriye dönüp bakarsanız göreceksiniz bu dediğimi. Ve e, Nwakaeme neden gelsin? Nwakaeme gelmez. Nwakaeme'nin yerinde Orsic var. Nwakaeme'nin yerinde Fontas var. Nwakaeme'nin yerinde Trezeguet var. Visca var. Badri var gibi birçok şey okudunuz. Yazdılar, çizdiler, söylediler ve bu transferin gerçekleşme e, ihtimalini çok düşük gördüler. Ama ben size dün dedim ki arkadaşlar Nwakaeme ile alakalı bir e, şeyler oluyor dedim ve sizler de bunu göreceksiniz dedik ve dün e, bunun videosunu çektik. Akabinde Alanyaspor haberi geldi. Bir şeyler var çünkü biliyorum, duyuyorum diye sizlerle söyledim ve bugün basın toplantısında ki bunu sizlere söylediğim için de mutluyum. İşte arada nasıl haber yorumluyorsam arada da böyle duyduklarımı sizlerle beraber de paylaşmaya çalışıyorum detayları. Ve sizleri dün uyandırdığımı düşünüyorum bu konuda. Yalnız şimdi ben basın toplantısı devam ediyor. Başkan başka bir transfer açıklar mı bilmem ama bu basın toplantısında bir Nwakaeme açıklanması bana birazcık e, şey geldi. Hani e, bana birazcık şey geldi arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Hani ben Muhammed Şam'ı bekledim. Bir santrofor bekledik. Bir, hani bir sekiz bekledim. Açıklanır mı bilmiyorum bakın. Açıklanırsa kimsenin hakkını yemeyelim ama eğer açıklanmaz ise burada e, başkanın Nwakaeme'yi koz olarak kullandığını düşünüyorum. Bir zaman kazanma gibi düşünüyorum. Evet, Nwakaeme çok önemli bir oyuncu. Hepimizin görmek istediği bir oyuncu. Ama şunu unutmamamız lazım. otuz altı yaşına gelmiş eski bir oyuncumuz. Hani e, bu lansmanda ki formaları da çok beğendim bu arada. Muhteşem olmuş. Papara'da göğüs reklamımızda e, bulunacak ama bununla alakalı şöyle bir baktığımda ekonomik boyutu söylenmemiş. Bunu da hepimiz merak ediyoruz. Bunun açıklamaları lazım bence. Şeffaf olmak lazım. Yalnız Nwakaeme'yi ile alakalı hocamızın şimdi bir kere şunu söyleyelim. E, Nwakaeme ile alakalı başkan yardımcımız Nevzat Kaya görüşüyor. Avcı'nın bir talebi oldu ve görüşme gerçekleşti. Tony ile görüşmelerimizi başladık. Nevzat Bey hac görevini tamamladıktan sonra Trabzon şey transferin olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz. Şimdi Nwakaeme gerçekten iyi bir oyuncu arkadaşlar. Dünkü çektiğim videoda şunu söyledim. Neden Nwakaeme? Neden Nwakaeme dedim size ve hatta bu sabah gönderdiğim videoda söyledim. Bakın bu sabahki videomu lütfen izleyin. Onu da dün gece çekiyorum biliyorsunuz. Bir gece önceden çektim. Dedim ki neden Nwakaeme dedim. Bu sabahki videom bir aşağıdaki videom. Çünkü burada biz ileride top tutamıyoruz. İstiyorsa ileride dört tane beş tane oyuncu olsun. Dedim ki sizlere Trezeguet, Fontas, e, e, Trezeguet, Fontas, Orsic, bu adamlar, bu oyuncular topu alıp içeriye dribling yapan oyuncular. Ve e, bu oyuncular sırtı dönük oynayamayan oyuncular. Fontas sırtı dönük oynayabiliyor mu? Hayır. Orsic hani kısmen oynayabilir ama onun da durumu belli değil. Trezeguet kesinlikle oynayamıyor. Alacak, önüne vurdum, vuracak, gidecek. Ama sıkıştığında Nwakaeme atıp topu dinlendirecek bir oyuncuya ihtiyacım var. Nwakaeme şu an kırk yaşına da gelse, Nwakaeme şu an kırk yaşına da gelse o topu tutar, o topu sana geri verir. Veya adamın içinden geçer. Arkadaşlar önemli bir hamle olur. Başkanın lansmanda bunu söylemesi de güzel belki ama ben daha farklı açıklamalar beklerdim Ertuğrul Doğan'dan. İnşallah diyorum, altını çiziyorum, ben yanılırım. Yapar. Çünkü ben burada Nwakaeme'yi artı e, biten beş transferimiz var. İmza aşamasında üç oyuncumuz var dediğini aldım. Artı Onuachu ile alakalı bir söylemi var ki bu videoyu tam çekerken de o altyazı olarak geldi. Onu aldım. Karşınıza geldim arkadaşlar. Çünkü ben hani e, sonuna kadar beklemedim. Benim samimiyetimi biliyorsunuz. Ben sizlere e, elimden geldiğince haberleri yorumluyorum. Güncel bilgileri veriyorum. Arada da mesela Abdülkadir Ömür transferini sizlere nasıl bitti iki milyon euro dediysem gene bu arada da Nwakaeme'yi vermenin mutluluğunu yaşıyorum. Sizlere bunu söyledim. Herhangi birinden duymadım. Herhangi birinden almadım. Hiç kimse yazmadı. Hatta ve hatta başka yorumcuların e, yorumlarına baktığınız zaman kontenjan o bu falan dendi. Evet, ben de kontenjana bağlı hareket edilebilir ama dedim sesler yükseldi. Nwakaeme sesleri yükseldi diye de bunu da sizlerin altını çizerek söyledim arkadaşlar. Şimdi Nwakaeme'nin e, açıklanması bence bu bitti anlamında gelir. Çünkü yani Nwakaeme'nin Trabzonspor takımını reddetme gibi bir durum olacağını düşünmüyorum. Olumlu sonuçlanması muhtemel. Biz önümüzdeki sezon Nwakaeme'yi göreceğiz Allah'ın izniyle. Ben anlaşmanın tamam olduğunu düşünüyorum. Ee, yalnız şurada bir şey var. Biten beş transferimiz var dedi başkan. Daha önce dört transfer bitti dedi. Buna bir tane daha eklemiş ve beş transfer demiş. Bu beşinci isim Nwakaeme olabilir mi? üç isimle hala görüşmelerimiz devam ediyor demiş. Bu üç isim Muhammed Şam, e, Muhammed Şam, e, Nuno Gomez, Nuno Gomez, hep ismini yanlış söylüyorum arkadaşlar. Açayım şuradan, yanlış söylemeyelim. E, Muhammed Şam, Pardon arkadaşlar, hemen düzeltiyorum orayı. Hemen düzeltiyorum orayı şimdi. Arada böyle tıkanıklıklarımız olabiliyor. Ee, Muhammed Şam dedik. Marcelino Nunes pardon. Marcelino Nunes yine Trabzonspor takımımızın anlaşmaya yakın olduğu isimlerden bir tanesi. Görüştüğü isimlerden bir tanesi. Resmi teklif yaptık. Bakın Marcelino Nunes Abdullah Avcı'nın çok fazla istemiş olduğu bir oyuncu. Sabahki videomu izleyin. Sabahki videomda da bu oyuncunun eski teknik direktörünün açıklamış olduğu özellikleri var. Özellikle basit hata yapmadığı, fiziksel anlamda mücadeleden kaçmadığı, güçlü bir oyuncu olduğuyla alakalı. Lütfen sabahki videomu da izleyin. Orada çok önemli detaylarım var. Bu da önemli bir durumdur. Tabii e, Onuachu'da tamamen bir kapalı kutu durumumuz var. Ertuğrul Başkan'ın ağzından hocamızla görüştü. Kendisiyle birlikte çalışmak istediğini iletti. Menajeri bizimle temasa geçti. Onuachu'nun Trabzon'da kalmak istediğini iletti. Bakın bu çok önemli. Onuachu'nun yani yıl yani söylüyoruz size burada, bazı arkadaşlarımız diyor ki niye böyle diyorsunuz? Niye şöyle söylüyorsunuz? Arkadaşlar Onuachu'nun Trabzonspor Kulübü'nde kalmak için diretiyor diyoruz mesela. Alın işte başkan söyledi. Yalnız diretmesi yetmiyor. Burada kulübe bağlı Onuachu. Onuachu'nun kulübe bağlılığı var. Onuachu'nun kulübünün sıkıntı yapmasından dolayı. Peki bu bizde kalmak istiyor da biz neden başka oyuncularla görüşüyoruz? Çünkü Onuachu'nun kulübünde e, kulüple bir bağı var. Samsun takımıyla bir bağı var. Samsun takımı oyuncuyu isterse veriyor, isterse vermiyor arkadaşlar. Adam diyor ki ben on beş milyon euroluk bir bonservis bekliyorum diyor. Kulübümüz dört milyon euro zorunlu satın alma, üç milyon euro da e, gene e, üç milyon euro da gene e, kiralama bedeli veriyor ve oyuncuyu getirmeye çalışıyor. Bir taraftan da yeni bir bilgi gelir mi? Canlı yayın yapmıyoruz belki ama ben gene <laughs> bu videoyu canlı yayın havasında çekmeye çalışıyorum. Hani acaba yeni bir şey gelir mi diye. Şu anlık yeni bir bilgi gelmedi. Benim dediğim gibi arkadaşlar her şey. Ama Nwakaeme ile bence e, <laughs> Nwakaeme ile e, alakalı olumlu bir haber geldi. beş transfer bitti dedi başkan. Başka bir tüyo gelmedi. Şu ana kadar bakıyorum ben. E, hala gelmedi. Basın toplantısı devam ediyor. Onuachu ile alakalı iletişime geçti, bizimle kalacak dedi. Ama arkadaşlar biz Onuachu ile evet anlaşmak için elimizden gelen e, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Burada ben yönetime kesinlikle ya siz ne yapıyorsunuz kardeşim, hocam, başkanım siz nasıl bu adamı almazsınız diyemem. Çünkü iş bizde değil. Ben de on beş milyon euro kulübümün vermesini istemem. Bu kadar e, edecek bir oyuncu değil Onuachu. Yanlış anlamayın. altı yedi verelim. Bunu söylüyorum hep ben ve nitekim üç artı dört. İki tane de oyuncu verelim diyoruz. Oyuncu vermek bize bir zararı yok. Oyuncu verdiğimiz zaman hem oyuncu ödeyeceğimiz maaştan da kurtulmuş oluyoruz. Ben bunu düşünüyorum. Ve nitekim en son gelen flash haberde Adam Buksa. Önemli bir santrafor. Antalyaspor'da on altı on yedi gole ulaşmış bir isim.
Adam Buksa önemli bir oyuncu. Adam Buksa Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, Abdullah Avcı'nın FaceTime yaptığı bir oyuncu. Ve burada tabii ki de Yaremchuk transferindeki pürüzlerden dolayı teknik direktör değişikliği de oydu buydu birçok şey söyleniyor. Oyuncunun acaba diyorum sinirlendi masadan mı kalktı? Çünkü biz de birazcık ağıra, ağırdan gittik. Mesela daha önceki transferlerden size bir örnek vereceğim. Haji Wright, Antalyaspor santroforu, Trabzonspor takımımızın istediği bir santrofor ve Haji Wright, Haji Wright'la konuştum. Benim komşum bana şunu söylemişti. Beni bir kere aradılar. Ben onlara olumlu döndüm ama onlar bir daha bana dönmediler demişti. Yani bizim kulübümüz santroforla görüşüyor. Orada bir vitese düşürüyor sonradan. Bir tam finale geldiğimiz zaman düşürüyoruz. Bizim geçtiğimiz dönemlerde de bu transferlerdeki sıkıntılarımızın nedenlerinden bir tanesi gidiyoruz gidiyoruz düşürüyoruz. Ama Adam Buksa iyi bir santrofor. Önemli bir santrofor. Yalnız Nwakaeme, e, Nwakaeme pardon. Nwakaeme'nin geldiği bir ortamda Onuachu inanılmaz daha inanılmaz faydası olacak. Daha fazla gol attıracak. Bakın net söylüyorum. Onuachu'ya Nwakaeme ile beraber Onuachu'nun daha fazla gol atacağını düşünüyorum. Daha etkili olacaklarını düşünüyorum. Özellikle gözünüzün önüne getirin. Çizgide sırtı dönük, içeri doğru kat edip araya kesmelerini hatırlayın Nwakaeme'nin. Yani e, onunla oynayan santroforlar hep çok fazla gol atmıştır ve atacaktır da. Ve oyun bilgisi, oyun görüşü Nwakaeme'nin muhteşem. Şu anki heyecanımı anlatamam sizlere. Çok mutluyum. Ben Nwakaeme'nin adını gördüm, gördüm, <laughs> gördüm. Oha dedim, resmen oha dedim. Gerçekten dedim bunu başkan söyledi mi? Açtım, baktım ve direkt karşınıza geldim. Mutluyum. Böyle bir ismin Trabzonspor takımımıza tekrardan geleceği için gerçekten çok mutluyum. Trabzonspor takımımıza hayırlı olsun. Ee, hani e, önemli bir isimdi. Önemli bir isimdi. Bizim için de önemli bir değerdi ve Nwakaeme hayırlı olsun. Anlaşma tamam diyebileceğimiz bir seviyede. Gene tekrardan tekrarlayalım şöyle sekiz numarada sekiz numarada sekiz numarada hemen söyleyeyim. Nwakaeme'yi de sizleri erkenden bilgilendirebildiğim için de benim için adına sevindiydi. Marcelo Nunes Trabzonspor takımımızın sekize en çok istemiş olduğu oyuncu ve resmi teklif yaptığı oyuncu. Sabah videomda söylemiştim. Bunu da söyleyelim. Görüşen isimlerden bir tanesi. üç tanesinden söylüyorum. Marcelo Nunes, e, Marcelo Nunes, e, Yaremchuk biliyorsunuz. Adam Buksa, bunlar da görüşülen isimler. İmza aşamasına hani e, getirebilir miyiz, getiremez miyiz bilmiyorum ama önemli isimlerle görüşülüyor. E, hemen videoyu yüklemek istiyorum kanala. Kusura bakmayın arkadaşlar, daha da fazla uzatmayacağım. İlerleyen süreçte bir videomuz daha gelir diye bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.